Bursa'da Karacabeyli ve Mustafa Kemal Paşalı çiftçilerin yol kapatma eylemlerinin ardından Türkiye'nin birçok kentinde de çiftçi eylemleri baş gösterdi. Karacabey'de geçen gün yine bir çiftçi domateslerini fabrikaya satamadığı için kamyon dolusu domatesi araziye döktü. Karacabey Belediye Başkanı Fatih Karabatı son günlerde bölgedeki çiftçilerin yaşadığı sıkıntılarla ilgili açıklama yaptı. Geçen gün İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu da Karacabey'e gelmiş ve çiftçilerin sorunlarını dinlemişti. Dervişoğlu'nun bu ziyaretinin de önemli olduğuna vurgu yapan Başkan Fatih Karabatı, çiftçimizin, üreticimizin çektiği sıkıntıları çok iyi biliyorum. Karacabey, Mustafa Kemal Paşa ve Susurluk bölgesinde yüz elli bin dönümde bir milyon iki yüz ton domates var. İhracat kotası yüzünden sanayici ihracat da yapamadı ve sonuçta salçalık domates eken üreticilerin bu ürünleri ellerinde kaldı. Üretici büyük sıkıntı içinde. Domatesten verdiğim bu örneklerin benzerlerini karpuz, yağ biberi, bezelye, soğan gibi ürünlerde de verebiliriz. Acilen tarım kredi kooperatifleri, ziraat ve benzer kamu bankalarıyla çiftçinin borcunun faizsiz ertelenmesinin sağlanması gerekir. Gübre ve mazot desteği başta olmak üzere bu zaruri gereklilikler üzerinden verginin tamamen kaldırılması üreticiden yana önemli bir adım olur. İfadelerini kullandı Başkan Karabatı.